Aşkım bebeğim ya. Anne. Çok mu uykucun var mı anneciğim senin? Ha? Baksana pembiş patilerine. Ay bebeğim benim. Oh oh annesinin balı. Evet, ah temas seviyoruz. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Temas seviyor benim kızım. Hemen patisini koydu. Bebeğim, güzelim, bir tanem. Balım. Prenses kızım. Bak şimdi abisine bakıyor. <laughs> Bir kere öpeyim mi patini annem? Öpeyim patini. Öptüm aşkım sadece. Annem öptüm, saklama. Oh, güzelim. Çok uykusu gelmiş. Çok stres oldu. Çok yoruldu kızım bugün. Bebeğim tatlım. Uyu annem sen. Uyu balım sen. Burada mı uyuyacaksın bu akşam?